4 numaralı Elevated 7-8 boy kadar geç başladı. Yine çıkışta geciken bir diğer safkansa 11 numaralı Şimşek Kız oldu. O da 6-7 boy geç başlayabildi koşuya. Liderliği 6 numaralı Hoşdere aldı. Hoşdere'nin hemen dışında 3 numaralı Chloe yaptığı ataklarla yer buldu kendine öndeki mücadelede. İçte de 7 numaralı Magical Dream var. Bu 3 tayın giriştiği mücadeleden bu metrelerde 6 numaralı Hoşdere galip ayrıldı. Yarım boy farklı önde. İçeride 7 numaralı Magical Dream ikincilikte. Bu arada en dışta gördüğünüz de 10 numarada Sunlight Melody pistin dışına doğru açılmaya devam ediyor bu safkan. Son 800 metreye girildi. İç kulvarda 7 numaralı Magical Dream, dışında 6 numaralı Hoşdere arasında liderlik uğraşı devam ediyor. 2 boy geride 5 numaralı Ferforje dışta üçüncülükte.